Öğleden sonraki okulda öğretmenleri eylemde olacağından öğleden sonraki okulları yapılmayacak orta eğitimde. Orta eğitim dönüşümlü olarak birçok okulda öğleden sonra eğitimde eylem koyuyor. Fakat bu ilerisi gerisi düşünülmüyor. Eylem koyuyor. Çocuklar kalacaktı, kalmayacaktı. Otobüse binecekti, binmeyecekti. Yürüyerek gideni, akran zorbalığına uğrayanı, okulların içerisinde idare edilemeyen bir küfür ve kavga alışkanlıkları. Bunu artık öğretmenler de idare edemiyor. Ailelere hiç girmeyelim bile o mevzuya. Bakanlık zaten kendi başına ilgilenmiyor ve çarçur olan bir gençlikle karşı karşıyayız açıkçası. Bu buradan baktığımızda da aynen böyle görünüyor bu yaşanan durum. Kabul edilebilir bir şey değil şu anda yaşananlar. Bir an önce bunun önleminin alınması lazım. Gerekirse başka hiçbir şeyle uğraşmayın. Uğraşmayın başka hiçbir şeyle. Yani başka hiçbir şeye para harcamayın bir durumdan ama birkaç keredir hafta sonu yaşanıyor bunlar. Ama çok daha büyük bir felaket yaşanabilir. Bir an önce bir çare bulunuz ve bu çocukların o okuldan uzaklaştırınız. O okuldan uzaklaştırdığınız için çocukları da kısa sürede o okulu bitiriniz. Gerekirse tek tek bitirin, en büyüğünü bitirin, tek başına bitirin, birleştirin bölge bölge, sonrasında devam edin. Ama 3 ay ne yaptık? 3 ay yattık tabii.